Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'd bin Ebi Vakkas on yedi yaşlarında bir rüya görüyor. Rüyasında karanlık bir yerde ay doğuyor. O ayın ışığından istifade etmek için yaklaşıyor. Bir de bakıyor ki acaba bu aydan, bu ayın ışığından istifade edenler kimlerdir diye çevresine baktığında orada Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Ali Keramallahu vece ve Zeyd bin Harise radıyallahu anhum bunları görüyor. Sonrasında uyanıyor. Uyandığında araştırıyor, taraştırıyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizliden gizliye insanlara İslam'ı anlattığını, tebliğ ettiğini duyuyor ve Peygamber Efendimiz'e giderek Müslüman oluyor. Sa'd bin Ebi Vakkas Müslüman olduktan sonra annesi onun Müslüman olduğunu duyuyor. Sa'd bin Ebi Vakkas aynı zamanda Mekke'de annesine bağlılığıyla, annesine olan muhabbetiyle tanınmış, nam yapmış olan bir gençti. Annesi ona haber gönderiyor. Ey Sa'd, eğer dininden vazgeçmezsen, eski haline dönmezsen, yemeyeceğim, içmeyeceğim, bu şekilde öleceğim, insanlar da sana anne katili diyecekler diyerek yemeden içmeden kendini kesti. Bir zaman sonra annesi bayıldı. Açlıktan, susuzluktan. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh yanına geldi, ona bir şeyler yedirdi, içirdi derken ayılttı. Ve annesine dedi ki, ey anneciğim, sana olan muhabbetimi, sevgimi biliyorsun. Ama şunu bil ki, değil bir can veresin, bin can dahi versen, yine de ben dinimden vazgeçemem. Dinimden taviz veremem diyerek annesine cevap verdi. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh annesine, Estaizu billah, ve in cahadake ala en tüşrike bi ma leyse leke bihi ilmun fela tudi'huma ve sahibhuma fid dunya ma'rufa. Ayet-i kerimesinin sırrınca sana onlar bilgisizce, cahilane, yanlış şeyleri telkin etseler de onlara itaat etme. Emrince annesine, ey anneciğim, sana olan sevgimi, sana olan muhabbetimi biliyorsun. Ama şunu bil ki, değil bir can, bin can dahi versen, Rabbimin emrinden, Rabbime olan imanımdan asla vazgeçmem diyerek annesine cevap verdi.
Mekke'de diğer Müslümanlarla beraber Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh da sıkıntı çekiyordu. Şöyle ki bir gün Sa'd bin Ebi Vakkas ve yanındakilere Mekke müşrikleri eziyet edecekler, sıkıntı verecekleri o esnada tartışma çıkıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas eline almış olduğu bir deve kemiğiyle beraber müşriklerden birine vuruyor. Ve Allah için ilk defa Müslümanlar kan akıtmış oluyor. Yine Sa'd bin Ebi Vakkas Medine-i Münevvere'ye hicret ettikten sonra Utbe diye kardeşi vardı, onun evinde kalıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine-i Münevvere'de hicret edenlerle Ensar'ı kardeşleştiriyordu. Ve Sa'd bin Ebi Vakkas'ı sahabenin yıldızlarından olan Musab bin Umeyr ile kardeş etmişti. Ve Medine-i Münevvere'nin dışında gelen kervanlara baskın yapsın diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz seriyeler kurmuştu. otuz kişilik ilk kurulan seriyenin başında Hazreti Hamza radıyallahu anh vardı. Bu seriyenin içindeki askerlerden bir tanesi de Sa'd bin Ebi Vakkas'tır. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh o seriyede İslam adına ilk oku atan sahabe-i kiramdır. Bedir Savaşı'nda müşriklerin suvarilerinin başını tek başına şehit etti ve kılıcını alıp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e teslim etmişti. Uhud Harbi'nde Müslümanlar sıkıntılı hallerindeyken, dağılmışken o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den asla ayrılmadı. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz heybedeki okları bir bir ona veriyordu. Halbuki heybede fazla ok da yoktu. Ama Sa'd radıyallahu anh attıkça Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona "Ey Sa'd at, anam babam sana feda olsun" diyerek okları veriyor. Sa'd radıyallahu anh da okları aktıkça attıkça hedefine bir bir vuruyordu. Ve Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh buyurur ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benden gayrı hiçbir sahabeye anam babam sana feda olsun iltifatını yapmamıştır buyurdu. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zamanında İran'a yapılan ilk seferde başkomutandı. Ve bu şekilde İran'ın fethedilmesinde de öncülük yapmıştı. Ve yine o Sa'd radıyallahu anh daha sonrasında Küfe'nin valisi olarak tayin edilmişti.
Hazreti Ömer radıyallahu anh ahirete intikal ettikten sonra kendisinden sonra seçilecek olan halifenin tayini için altı kişilik bir heyet kurmuştu. Bu heyetin içinde kendisi de vardı. Kendisinin seçilme hakkını diğer sahabelere, Abdullah İbni Ravaha'ya teslim etmiştir. Ve yine Sa'd Ebi Vakkas radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh'ın halifeliği zamanında Küfe valisiydi. Kendisinin ihtiyaçlarından dolayı Abdullah İbni Mesud'dan Beytülmal'dan borç almak için izin istedi ve belli bir miktar borç aldı. Daha sonra vakti gelince ödeyemedi. İbni Mesud radıyallahu anh da valiliği ondan aldı. Ve ileriki zamanlarda kendisine bir grup geldi. Ey Sa'd radıyallahu anh, istiyorsan yüz bin kişilik bir grup var emrinde. Sen halifeliğini beyan et, onlar sana tabi olacak dediğinde bir kılıç ki İslam için kınına girmiş, Müslümanların üzerine çıkartılmış olan yüz bin kılıçtan daha hayırlıdır diyerek İslam içinde fitneye sebebiyet vermemeyi onlara talim etmiştir, öğretmiştir. İşte baktığımız zaman bu insanlar hayatlarının her alanında Rablerinin rızasından ayrılmadıkları için dünyadayken kendilerine sen cennetliksin müjdesi verilmiş olan kişilerdir. Rabbim şefaat uzmalarına cümlemizi nail eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.